Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda geçen hafta söz verdiğimiz gibi çekilişimizi yapacağız. Çekiliş için bize Robotisyan böyle bir ürün hediye etti. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve talihli arkadaşımızı belirleyeceğiz. Videoyu yeni izleyen arkadaşlar varsa paketimiz içerisinde ne var hemen bakalım. Bir adet 30 wattlık havya, lehim sökme pompası, lehim tüpü, hemen altta yan keski ve şu şekilde havya standımız vardı. Bunu bir takipçimize şimdi çekilişle hediye edeceğiz. Çekilişte insanların aklına bir şey takılmasın diye genellikle online çekiliş yapıyorum. Bu şekilde çok daha adil olduğunu düşünüyorum ve insanların aklına bir şey takılmamış oluyor. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan hemen çekilişe geçebiliriz. Havya setimiz Emirhan Tümen arkadaşımıza gitti. Kendisi Adapazarı'ndaymış. Bu ürünü kargosu da bize dahil olmak üzere kendisine göndereceğiz. Bu videoyu çekmemizde, bu çekilişi yapmamızda bize desteğini esirgemeyen Robotistan'a çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki videolarımızda da imkan olduğu müddetçe, parasal sıkıntımız olmadığı müddetçe yine böyle çekilişler yapmaya devam edeceğiz. Çıkmayan arkadaşlar üzülmesin. İnşallah bir dahaki sefere diyelim. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.